Merhaba arkadaşlar, bugün Zopa TV'den size Discovery Air'i tanıtacağım. Bu yeni General Mobile'ın yeni çıkardığı amiral gemisi olan Discovery Air inceliği ve hafifliğiyle ön plana çıkıyor. Şimdi bu videomuzda sadece kutu açılımını yapacağız. Tanıtımını da diğer videoda yapacağız. Onu da hemen koyarız zaten. Şimdi kutusunu açalım. Biraz arkasını inceleyelim. Kutu hoş bir tasarım. Şurada e-mail var. Onu göstermemize gerek yok galiba. General Mobile Discovery Air yazıyor. Telpa garantili bir daha yapıştırıldı. Arkasından. Bu da Facebook. General Mobile'ın Facebook adresi. Şimdi kutumuzu açalım. Daha önce açıldı. Kontrol amaçlı açıldı. Çok kullanılmadı. General Mobile Discovery Air. Telefonumuz böyle. Şimdi birazdan telefona değineceğim. Kutunun içinden neler çıkıyor ona bakalım. Şu arkası açılmadığı için SD sim kartını takmak için fikfiki. SD kart takılmıyor. Hafızası da 16 GB. Batarya için. Batarya şeyi şarj etmek için. Şu kablosu. Bundan ucunu da göstereyim girişini. Bundan bilgisayardan verileri alabiliyorsunuz ve telefonunuzu şarj etmek için kullanıyorsunuz. Bu kulaklığı. Kulaklığı güzel, hoş tasarıma sahip. Genellikle çoğu Discovery'de bunu kullanıyor. Discovery'de de bu vardı. Elite'de de, Discovery 2'de de. Hepsini iyice gösterelim. Hoş kulaklık, hoşuma gidiyor. Bu da yedekleri kulaklık için. Büyükçü. Diğer çıkan şeyler. Şimdi size Discovery Air'ın yeni yaptığı bu silikon kılıfı kutuya koymaları çok hoş. Sizi telefoncudan gitmemeniz için her şeyi yapmışlar. Üstünde bir jelatin de geliyor. Yedekten bir de Discovery jelatin koyuyor. Maşallah kutu çok zengin. Garanti belgesi, telpa, e-mail falan. Batarya şeyi şarj etmek için. Şu kablosu. Bundan ucunu da göstereyim girişini. Bundan bilgisayardan verileri alabiliyorsunuz ve telefonunuzu şarj etmek için kullanıyorsunuz.
Bu kulaklığı. Kulaklığı güzel, hoş tasarıma sahip. Genellikle çoğu Discovery'de bunu kullanıyor. Discovery'de de bu vardı. Elite'de de, Discovery 2'de de. Hepsini iyice gösterelim. Hoş kulaklık, hoşuma gidiyor. Bu da yedekleri kulaklık için. Büyükçü. Diğer çıkan şeyler. Şimdi size Discovery Air'ın yeni yaptığı bu silikon kılıfı kutuya koymaları çok hoş. Sizi telefoncudan gitmemeniz için her şeyi yapmışlar. Üstünde bir jelatin de geliyor. Yedekten bir de Discovery jelatin koyuyor. Maşallah kutu çok zengin. Garanti belgesi, Telpa, e-mail falan. Kullanım kılavuzu Air'ın kullanım kılavuzu. Telpa'nın bir şey cartçurdu. Bunlar zaten çok görmüş telefona değildir. Ursak. Telefon hoş tasarıma sahip. İnce olmuş. Bayağı ince bir telefon. Gördüğünüz gibi. Akıllar yani. Çok acayip ince bir telefon. O kadar hafif yani, size nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama yani kılıfından hafif resmen yani. Telefon acayip hafif. Size tanıtayım. 8 megapiksel otofokus yapabilen arka kamerası, LED flash'ı, ön kamerası, 5 megapiksel selfie kamerası, 7.8 inçlik bir ekran karşılıyor bizi. Şimdi açalım. Bataryası 2050 mAh. Biraz az. Keşke 3000 mAh falan koysalardı. Telefonumuz bu. Şu an galiba şarjı yok. Evet, şarjı yok. Ben size bunun tanıtımını da yapacağım. Diğer videoda görüşürüz. İlk videomuz Zopa'nın. Teşekkür ederiz. İyi günler.